Aa, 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 of. Ne oldu bize ya? Ay. Biz yüksek bir yerden düştük ama benim hiç canım acımadı. Benim üstüme düştüğün için olabilir mi? Ha? Abla, burası neresi? Abla! Bir dakika, bir dakika. Biz daha demin kitabın içine mi girdik? Cidden biz kitabın içine mi girdik? Okyanus, biz herhalde rüya görüyoruz. Bu gerçek değil. Biz bir rüya görüyoruz, emin olabilirsin. Çünkü biz kitabın içine girdik. Bu anca filmlerde olur yani. Abla ben korkmaya başladım. Biz daha demin gerçekten de kitabın içine mi girdik? Bu nasıl olur? Merak etme, şu an bir rüya görüyoruz. Herhalde. Bana bir dokunur musun? Okyanus sen gerçeksin. Bu bir rüya değil. Biz gerçekten de kitabın içine girmişiz. Ama bu nasıl olur? Bir dakika ya, biz nasıl kitabın içine girdik? Abla ben korkmaya başladım. Biz nasıl kitabın içine girdik daha demin? Bir dakika ya, bu gerçekten de gerçek mi? Biz gerçekten de kitabın içine mi girdik? İnanmıyorum. Burası neresi? Abla ben korkmaya başladım. Biz neredeyiz? Annem nerede? Babam nerede? Biz uçakta seyahat ediyorduk. Uçak nerede? Burası neresi ya? Buranın neresi olduğuyla alakalı hiçbir fikrim daha yok. Abla biz gerçekten de daha demin kitabın içine girdik demek ki. O zaman burası neresi? Merhaba. <gasps> O ses de neydi? Merhaba. <gasps> Abla birisi bize merhaba dedi. Abla hemen buradan çıkmamız lazım. Bize kim merhaba dedi? Merhaba. Bu sesler de ne?
O da kim ya? Kim bize merhaba diyor? O da kim? Abla, burası neresi? Bize kim merhaba dedi? Periler mi var yoksa? Yok canım, daha neler. Benden kaçmanıza gerek yok. Abla! Aa, o da ne ya? Beni bekleyin. Lütfen bekleyin. Lütfen beni bekleyin. Ben size zarar vermem. Benden korkmanıza gerek yok. Hı? Çocuklar nerede? Burada bir tane kedicik, bir tane köpek balığı olması lazım. Herhalde onlar da tuvalete gittiler. Okyanus ve Limon nerede? Tuvalete gitmişlerdir. Hostes hanım, bizim çocuklar nerede gördünüz mü? Ben de bilmiyorum. Yani büyük bir ihtimalle onlar da tuvalete gittiler. Biz tuvaletteydik, onların tuvalete girdiğini görmedik. Tuvalete girmişlerdir ya, bir şey olmamıştır. Tamam, doğru söylüyorsun. Zaten başka nereye gidebilirler ki? Çocuklarınızın tuvalette olduğundan eminim. Sonuçta başka burada gidecek hiçbir yer yok. Bir de size bir şey daha soracağım. Yiyecek bir şey de ister misiniz? Yok, teşekkürler.
Benden korkmanıza gerek yok. <gasps> Bekleyin lütfen. Ben size zarar vermeyeceğim. Lütfen benden korkmayın. <gasps> Bize zarar vermeyeceğini nereden bilelim? Merak etmeyin. Ben zarar vermeyi hiç sevmem. Lütfen benden korkmayın ve benden kaçmayın. Sen de kimsin? Asıl siz kimsiniz? Sonuçta ben hep buradaydım ama siz yeni geldiniz. Söyleyin bakalım siz kimsiniz? İlk önce ben sordum. Cevap ver. Kimsin? Aa, yapmayın böyle. Üzülürüm. Benden korkmanıza gerek yok. Neyse, size kim olduğumu söyleyeyim. Ben periyim. Yok daha neler. Biz de inandık. <laughs> Hı hı, perisin. Gerçekten de ben bir periyim. Sana inanmıyorum. Peri diye bir şey yok bir kere. Gerçekten de ben bir periyim. Peri olmadığımı düşünüyorsunuz değil mi? Ama aslında peri diye bir şey var. Abla, gerçekten de peri diye bir şey var mı? Tabii ki de hayır. Peri diye bir şey var küçük çocuk. Mesela ben bir periyim. Sen gerçekten de peri misin? Ah, inanma şuna, yalan söylüyor. Peri diye bir şey yok. Aa, lütfen böyle yapmayın. Ben bir periyim. Sihirliyim ben, sihirliyim. İster ışınlanırım, istersem sizi yok ederim. Ama siz çok tatlı kişilere benziyorsunuz. Sizi yok etmem. Senin peri olduğuna inanmadım ama neyse. Bize buranın neresi olduğunu söyler misin lütfen? Burası periler dünyası. Periler dünyası mı? Evet. İnanma şuna, periler dünyası diye bir yer yok. Hayır tatlı kız. Peri dünyası diye bir şey var. Burası mesela periler dünyası.
Sen gerçekten de peri misin ve burası gerçekten de periler dünyası mı? Evet küçük çocuk. Hadi şimdi söyleyin. Siz kimsiniz? Biz yardım istiyoruz. Anne ve babamızın nerede olduğunu bilmiyoruz. Biz uçakta seyahat ediyorduk. Sonra bir kitap gördük. Yani daha doğrusu ben gördüm. Yani sonrasında içine girdik ve buraya geldik. Size yardım edeceğim, merak etmeyin. Anne ve babanızın yanına döneceksiniz. Gerçekten de bize yardım edecek misiniz? Evet. Peki sizin kötülük perisi olmadığınızı nereden bilebiliriz? Bana inanın. Ben gerçekten de kötülük perisi değilim. Ben yardımcı olmaya çalışan biriyim. Ve mesela size de yardımcı olacağım. Anne ve babanızın yanına dönmek istiyorsanız beni dinleyin. Şimdi dümdüz ilerleyin. Sonra karşınıza bir tane kapı çıkacak ve o kapıdan geçin. Sonra anne ve babanızın yanına döneceksiniz. Uçağa geri döneceksiniz. Beni dinleyin. Eğer burada daha fazla kalmak istemiyorsanız beni dinlemelisiniz. Peki senin dediklerini yapınca gerçekten de anne ve babamızın yanına dönecek miyiz? Evet. Abla Peri'nin dediklerine uymalıyız. O iyi birine benziyor. Ona peri deme. Peri diye bir şey yok. Hala daha peri diye bir şey olduğuna inanmıyorum. Abla, o gerçekten de peri. Daha fazla bu konuyla alakalı konuşmak istemiyorum. Tamam, sana uyacağız. Bize yardım et. Dediklerini yapacağız. Zaten bana inanmaktan başka hiçbir şansınız yok. Ya sonsuza dek burada kalacaksınız ya da benim dediklerimi yapacaksınız. Merak etmeyin. Benim söylediklerimi yapınca evinize gideceksiniz. Hadi beni takip edin. Dümdüz gideceğiz. Peri neredesin? Nasıl olur? Sen ışınlandın. Evet.
Ben sihirliyim. İster ışınlanırım, ister geçmişe giderim. İster sizi yok ederim, istersem kurbağaya dönerim. Ben bunları yapabilirim çünkü ben bir periyim. Her neyse, hadi şu kapıdan geçin. Sen gerçekten de perisin. Sana peri olduğumu söylemiştim küçük kız. Her neyse, hadi şimdi bu kapıdan gir. Abla, <laughs> ben anne ve babamı özledim. Bir ağlama ya, kes sesini. Sus lütfen, ağlama. Ağlamayı kes. Merak etme. Bu kapıdan geçince anne ve babamızın yanına gideceğiz. Değil mi? Hadi ne duruyorsunuz, deneyin. <laughs> Ben geçiyorum. Görüşürüz Peri abla. Sana da görüşürüz tatlım. Ben anne ve babamın yanına gitmek istiyorum. Sonsuza dek burada kalmak istemiyorum. Bu kapıdan geçeceğim. <gasps> Okyanus gitti. Kardeşin gitti. Hadi şimdi sıra sende. Hadi geçsene. Eğer yalan söylüyorsan gerçekten de çok kötü olur. Beni bir daha göremeyeceğinden dolayı bana hiçbir şey yapamazsın. <laughs> Çöplük dünyasına yolculuğunuz başlıyor. Ay. <laughs> Kötülük yapmak ne kadar da güzel bir şey. Ay. <laughs> Bu çığlığı atmayı da çok seviyorum. <laughs> Ay, görüşürüz pis çocuklar. <laughs> Çöplük dünyasına gideceksiniz. Ay ne kadar da akılsızlar ya. Bana da inandılar. <laughs> Benim iyi olduğumu düşündüler. Ama ben iyi değilim. Ben aslında kötüyüm. İyiymiş gibi davranınca hemen iyi olduğumu zannediyorlar. <laughs> Akılsız çocuklar. <laughs> Ne oluyor burada? Daha demin bir tane köpek balığı ve bir tane de kedi gördüm. Onlar bu kapıdan geçtiler. Evet. Kitabın içine girerek gelmişler buraya. Ve ben de bu kapıdan geçince anne ve babalarının yanına geri döneceklerini söyledim. Onlar da akılsız oldukları için bana inandılar. Ha ha ha. Sen gerçekten de bunu yaptın mı? Evet. Sen nasıl böyle bir şey yaparsın? Sen gerçekten de çok kötü birisin. İnanmıyorum. Gerçekten de onlara böyle bir şey yaptın mı? Evet. Ha ha ha. Bir de gülüyorsun ya. O çocuklara niye böyle bir şey yaptın? Şimdi çöplük dünyasına gidecekler. Evet. Hiç kötülük yaptığıma bu kadar sevinmemiştim. Sen gerçekten de çok kötü birisin. Teşekkür ederim canım. Niye böyle bir şey yapıyorsun ki? Onların niye bu kapıdan geçmesini sağladın? İyi gibi davrandım ve onlar da benim iyi olduğumu zannettiler. Sen gerçekten de çok kurnazsın. Böyle bir şey yaptığına hala daha inanamıyorum. Ne kadar da kötü birisin sen. Teşekkür ederim. <laughs> Bir de teşekkür ediyor. Daha önce 108 milyon kişinin senin yüzünden hayatı mahvolmuştu. Ve şimdi bir tane daha kişinin hayatları mahvoldu. Ay hadi ya, seninle uğraşamam, hadi git. Bir dakika. Ben niye yürüyorum ki? Ben ışınlanabiliyorum. <laughs> Uçakta seyahat etmek gerçekten de çok eğlenceli değil mi? Evet canım, gerçekten de uçakta seyahat etmek çok eğlenceli. Bir şey diyeceğim ya. Çocuklar tuvalete falan mı düştüler ya? Bence bir gidip bakalım. Şu ana kadar gelmiş olmaları gerekiyordu. Canım sen de çok abarttın ha. Tuvalettedirler ya, dönerler birazdan. Tamam da yani artık dönmeleri lazım. Ben onları biraz merak ettim. Lavabodadırlar yani, tuvaletlerini yapıyorlardır. Başka ne yapacaklar? Zaten bu uçakta nereye gidebilirler? Bir tuvalete gidebilirler. O kadar. Ben bir gidip onlara bakacağım. Çünkü gelmeleri lazım. Merak etmeye başladım. Aslında haklısın. Gelmeleri gerekiyordu.
Hostes hanım. Tabii, buyurun, ne oldu? Bizim çocuklar dönmediler mi? Bilmiyorum hanımefendi. İsterseniz bir tuvalete bakayım. Çocuklarınız zaten tuvaletten başka hiçbir yere gidemezler. Burada sadece bir tuvalet var, bir de burası var. Ve bir de pilotun uçak sürdüğü alan var.